İngiltere'de ilk kez üç kişinin D N A'sıyla geliştirilen tüp bebek yöntemiyle sekiz sağlıklı bebek dünyaya geldi. Yöntem kalıtsal mitokondri bozukluklarının çocuklara geçmesini engelliyor. İngiltere bu yöntemi yasal olarak uygulayan ilk ülke oldu. Doğan bebeklerin hiçbirinde ölümcül mitokondri hastalığına dair bir belirti tespit edilmedi. Mitokondriler yalnızca anneden geçiyor ve bozukluklar tüm çocukları etkileyebiliyor. Bu yöntemle annenin hasarlı mitokondrileri üçüncü bir donör kadının sağlıklı mitokondrileriyle değiştiriliyor. Yayımlanan çalışmalarda bebeklerin sağlık durumu umut verici olarak değerlendirildi. Uzmanlar yöntemin geliştirilerek daha yaygın kullanılabileceğini belirtiyor. Profesör Doug Turnbull, gelişmeyi bilimsel ve insani açıdan büyük bir rahatlama olarak nitelendirdi. Yöntem her beş bin doğumdan birini etkileyen ölümcül genetik hastalıkları tarihe gömebilir.